Merhaba. Hemen benimle sonra.
Tanımıyorum ki ya. Tanımıyorum.
Ya.
Alan borcum mu var? Tanımıyorum <laughs> Allah Allah. Ablacığım lütfen şurada bir şey konuşuyoruz lütfen.
Ben Ayça yirmi iki.
Ayça yirmi iki mi? kırk yaşında kadın olmuşum. Ne Ayça yirmi ikisi ya? <laughs> Allah Allah. Tanıdım virüs bu ya. Ya İrem İrem. Bizim arkadaşın teyzesinin kızı vardı Ayça diye. Alt komşudan borçlaşmışlar Güzin teyze. Dedi ki bana Güzin teyze, Tarık Tarık dedi. O kıza söylesin.
Ne alaka Tarık ya?
Ne alaka ya? Sen nereden çıkıyorsun arkadaşım? İnsanların duygularıyla oynadın yıllarca. Gider misin buradan? Pis virüs. Seni kolonyayla korkuturum. Al kolonya. Hadi bakalım. Hadi şimdi.
Git.
Ha. <laughs> Ha.
Gelme.
Hadi bakayım.
Allah Allah.
Güçlerimizi birleştirdik İrem.
Çileniz hiç bitmeyecek. Tarık beni yenemeyecek. Tarık acele et. Beni buradan kurtar. Tarık İrem'e asla kavuşamayacak. İrem benim olacak. Benim, benim, benim. Ah! <laughs>
İrem. Ne oldu burada? Neden mahpuslara düştün? Ne oldu? Suçumuz neydi? Ne oldu ya? Bu mu yaptı? Bu kadın mı yaptı? Allah'ın belası cadı. Nereden çıktın bu musallat oldun ailemize ya? Tolga abi nerede? Tolga abi! Tolga abi bir şey söyle. Neredesin? Mehmet Ali Bey yok mu? Çamaşır makinesi bari alırdık. Evlenirsek. İrem hangisini seçeceğim söyler misin lütfen?
Seç birini Tarık.
İrem niye böyle konuşuyorsun? Lütfen herkes bir garip konuşuyor burada. Normal söyle ne yapacağım ya?
Onu seç, onu, onu seç.
Sana itimadım yok. Klimada da yanlış kabloyu kestin. Sana güvenmiyorum. Vallahi bırakır giderim ha.
Güven bana. Ortadaki, ortadaki.
Bunu seçiyorum.
Hadi, hadi.
Hay bismillah Allah kerim.
Ah! Ah! Sonunda kurtuldum. Başaracağını biliyordum.
Ama artık böyle konuşma İrem. Neden böylesin hala? Lütfen ya kendine gel. Ne dönüyor burada bu? Ne kadar garip insanlar bunlar be. Sen de normal ol Allah aşkına normal konuş artık. İrem.
Tamam.
Tamam benim.
Tamam. Hangi filme gidiyoruz Tarık?
Ee, şey iki tane e, şey ayı var. Birbirine düşman oyuncak ayılar. O <laughs> şey, bilmiyorum ya şaka. Şey, İlhan abi önerdi. Çok iyi filmmiş. Öv bitiremedi.
Hmm.
Öyle diyor.
Hadi bakalım.
Hadi.
Adeta yalnızlaşan bireyin e, postmodern serzenişini mi anlatmış? Ne tam anlamadık da öyle. Nasıl, sevdin mi?
Güzeldi, güzel. Ayrıca benim için sinema salonunu kapatmış olman gerçekten çok hoş bir davranıştı.
Hangi salonu? Ha. Ha. Şey unutmuşum gitmiş ya. Aklımdan çıkmış görüyor musun? Böyle şeyleri ben konuşmayı sevmem İrem. Yaparım, aksiyon insanıyım.
Olsun, yine de çok nazik bir davranıştı.
Ya lütfen, lütfen. Vallahi lütfen. Vallahi gerek yok. Açmayalım bu konuyu. Ya ne olacaktı yani? Tarık Şakran, iki gözünün nuru. Herkesle beraber alelade bir insanmış gibi mi izleyecekti filmi?
Ya Tarık ya.
İşte kapatalım ne olur kapatalım.
Tamam hadi.
Kızı sanat filmine götürdük, mutlu oldu. Yandım ben arkadaş. Olmayacak bunlar, ayrılmayacaklar. Oğlandaki şansa bak. Boş salondan prim yaptı.
Sağ olasın.
Ay sağ ol.
Afiyet olsun.
Lütfü ne, ne oldu? Ben çok endişelendim. Böyle özel bir şey mi var? Bir durum mu var?
Yok, yok. Endişelenecek hiç bir durum yok.
Ha, oh.
Onunla alakası değil de. Özel. Sen benim için çok özelsin.
Nasıl yani? Nasıl özelim? Özel derken?
Ayşe, sesini duymadığım gün yaşanmış değil. Açan çiçek değil. Öten kuş değil. Seni görmediğim gün içimde yıldızlar sönük. Güneşler güneş değil. Seni sevmediğim gün, seni anmadığım gün olacak iş değil. Haddim olmayarak seni seviyorum Ayşe.
Gönülden gelenin haddi hududu mu olur Lütfü?